Bir zindanın içine atarlar. Atsınlar. Kim ne yaparsa yapsın. Ben ölüm dahi hiçbir şeyden korkmuyorum. Sadece bir can borcum var. Onu da her zaman için vermeye hazırım. İhraç edilme sebebim bankaya yatırdığım para ve sendika üyeliğim. Ben o zaman derim ki siz terörist dediğiniz insanlarla aldığınız vergiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönettiniz. Bu devletin bana terörist demesini ben hak etmedim. Bize deli muamelesi yapmayın yani. Bizi deli yerine koymayın. Biz de insanız sonuçta. Bu kadar ağır yükü kaldıramıyoruz artık ya. Yeter yani. Bizim de bir sabrımız var. Sabır taştı artık ya. Bıçak kemikte artık yani. Bir an önce işimize iade edilmeyi bekliyoruz. Doğru bildiğine, gücünün yettiğine, aklının erdiğine inanmaktır hayat. Biz buna inanıyoruz, buna güveniyoruz. 1 Eylül 672 nolu kanun hükmünde kararname ile Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev yaparken bir gecede ihraç edildim. İhraç edildikten sonra ilaçlarım ödenmedi. Uzun süre hastanede yatmak zorunda kaldım. Kan alan hastayım. 6 ünite kan aldıktan sonra ayağı zor kaldırıyorlar. Bu süreçte çok mağdur edildik. Yani eşimin bana söylediği şey, ya Ramazan Bey, Biz 3 kişilik bir aileyiz. Dedi suç işlemişsen suç seni bağlar. Yani devletin bizi cezalandırmasına ben akıl erdiremiyorum dedi. Yani ben 3 kişilik bir aileyim. Ne alıyorum? 3000 lira mı alıyorum? Benim 1000 liramı kesebilir devlet. Devlet toptan bir aileyi cezalandıramaz. Yani benim çocuğumu cezalandıramaz. Benim eşimi cezalandıramaz. Suç varsa beni bağlar. Suç kişiyi bağlar, şahsı bağlar. Ki bunların hiçbiri de suç değil yani. Biz kanunun bize emrettiği işleri yaptık. Bankaya para yatırmak, sendikaya üye olmak bunlar suç değil. Bunların hepsi kanunla düzenlenmiş. O zaman ben derim ki şimdi bizi yönetenlere, ben bankaya para mı yatırdım kardeşim? Sen o bankadan vergi aldın. Sendikanın aidatını sen ödedin Maliye Bakanlığı olarak. Gelirler İdaresi Başkanlığı olarak da sendikadan vergi alan sensin. O zaman benim ağzıma gem vuramazsınız siz. Ben o zaman derim ki siz terörist dediğiniz insanlarla aldığınız vergiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönettiniz derim. O zaman bu yönetimdekiler suç işlemiş olmuyor mu bu durumda? Bu durumda suç bizi bağlamaz. Bu durumda yönetimdekiler suçludur. Biz kanunun bize emrettiklerini yaptık. Yasal bir bankaya, yasal bir sendikaya üye olmak suç değildir. Zaten bunu mahkemelerde kanıtladı. Biz bunları hak etmedik. Biz devletin bir kuruşunun dahi arkasında olduk. Madem biz teröristlikte bize 6 yıldır aynı hesabı niye güvendiniz kardeşim? Kaldı ki yani biz 2014 yılında bankaya para yatırdım ben. İlik nakli olmak için yatırdım. İlik nakli olacağım. Mecbur paraya ihtiyacım var benim. Tedavi olacağım. Sağlığımla ilgili ilaçlarım ödenmedi. İlaçlarım ödenmediği için tedavi olamadım. SGK Adana'nın bana vermiş olduğu resmi yazı var. Ben valiliğe şikayette bulundum SGK adına. SGK dedim ki benim ilaçlarımı ödemiyor. Bana ilacımın ödenmesini istiyorum. Valiliğe dilekçe yazdım. Vali yardımcısı SGK'ya havale etti. SGK'dan gelen cevap: elinizdeki resmi evrakla Balcalı'ya gittiğinizde sizin tedavileriniz yapılacaktır. Balcalı'ya gittim.
Resmi evrağı da koydurdum, raporumu da çıkarttım. Ondan sonra Ankara Sağlık Bakanlığı'na bütün hepsini gönderdim. Yine red geldi. Yani şimdi bizimki adeta bir yılan hikayesine döndü. Yani bir bakıyorsunuz size ilaç veriliyor. Sıfır hasta olarak başlıyorsunuz. İlk 4 hafta yükleme dozu uygulanıyor size. 2 hafta alıyorsunuz. 2 hafta sonra bir bakıyorsunuz ki ilacınıza red gelmiş. Tekrar sıfırdan hasta olarak başlıyorsunuz. Ya biz sıfırdan bire geçemedik daha. Sıfır hasta. Sıfır hasta. Sıfırdan bire geçemiyoruz. Benim çocuğum öğretmenine soruyor. Ben KHK'lı bir memurun çocuğuyum. Ben devlet yatılı, parasız bursluluk sınavına girebiliyorum. Düşünsenize siz bizim çocuklarımızın ne kadar travma yaşadığını. Benim çocuğum şu anda 40 yaşındaki bir insanın, 60 yaşındaki bir insanın düşündüğünü düşünüyor. Benim çocuğum akşam yatarken bana diyor ki, babacığım Allah rahatlık versin diyor. Ben de diyorum amin cümlemize, mezardakilere de. Yani ben bunu 12 yaşındaki çocuktan öğrendim arkadaşlar. Yani mezardaki ölmüş atasını dedesini düşünen bir 12 yaşındaki çocuk yetiştirmişim ben. Bu devletin bana terörist demesini ben hak etmedim. Benim 12 yaşındaki çocuğum 60 yaşındaki bir adamın düşünemediğini düşünüyor. Mezardaki atasının dedesinin bile rahat etmesini düşünüyor akşam yatarken. Kendinden önce atasının dedesinin rahatlığını düşünüyor. Allah onlara da iyilik versin diyor. Allah onlara da güzellik versin diyor. İhraç olduktan sonra yeni bir hayata alışmak tabii ki de o kadar kolay olmadı yani bizim için. Biz düşünsenize üzerinden 6 yıl geçmesine rağmen daha hala hukuk mücadelesini veriyoruz. Yani şu anki mevcut adalet, mevcut hukuk uygulanmış olsa zaten bu kadar zulüm yaşanmayacak. O kadar insanlar öldü. O kadar insanlar, o kadar çocuklar yetim kaldı. O kadar aileler parçalandı. Düşünsenize 2016'dan sonra boşanmaların %300 arttığını söylüyorlar. KHK ile ihraç edilmiş insanların %97'si yüksekokul mezunu. Yani okumuş insanlar. Siz nasıl oluyor da bir okumuş insandan, eli kalem tutmuş insandan, kanunu uygulayan insanlardan terörist diye bir mana çıkartıyorsunuz? Yani benim insan olarak aklım almıyor.
Hiçbir işte çalışmadım ihraç olduktan sonra. Çalışamam ki zaten. Zaten benim bir kanama geçirdiğimde 16 gün hastanede yatmak zorunda kalıyorum. Daha sonra biz de kanuni haklarımız olan haklarımızı uygulamaya soktuk. Engelli raporumuzu aldık. Engelli raporumuzla ilgili kurumlara müracaat ettik. Yani düşünsenize siz. Ben %96 engelliyim. %4'lükle terörist yaptığımı düşünün siz. Hayatımı %4'lük bir dilimle idame ettirmeye çalışıyorum. Bu %4'lük durumunda aynı zamanda teröristlik faaliyeti yürütebiliyorum. Yani bunu hangi akılla, hangi izahla, hangi mantıkla izah edeceksiniz insanlara? Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki mahallemdeki caminin imamı sözlü olarak ihbar etmiş beni. Bunu da kendi benim evimin önünde bana söyledi yani. Ben bu adamın camisinde 26.03.2016 tarihinde 500 kişilik çorba pişirdim. 400 kişilik kahvaltı ikram ettik. Cami cemaatiyle birlikte. Ben 3 ay önce İMC usulüyle çalışan hayırsever bir vatandaş olarak 3 ay sonra nasıl bir terörist olabiliyorum ya? Bunların hepsi basında yer aldı arkadaşlar. Atıyorum profesör olmuş adam, hakim olmuş, savcı olmuş, avukat olmuş, mühendis olmuş, mimar olmuş, öğretmen olmuş, hemşire olmuş, polis olmuş, asker olmuş. İnsanlar bir gecede bir bakıyorsun sen suç işledin. Hayda! Kardeşim o zaman 2014 yılında ben bu suçu işledim. Sen o zaman neredeydin? Sen o zaman devlet değil miydin? Böyle bir şey olmaz. Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Döndüğümde ilk önce o kurumda çalışıp da kurumdan ayrılırken bir geçmiş olsun dahi diyemeyen insanlar vardı. Yani onların yüzüne bu süreçteki adaletsizliği, haksızlığı ve hukuksuzluğu haykıracağım. Onlara diyeceğim, bakın biz geçmişte böyle böyle haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe uğradık ve siz de bu zulme göz yumdunuz diyeceğim onlara. Adalet için en büyük talihsizlik devleti idare edenlerin zalimliğidir. Siz de bu zulme ortak oldunuz diyeceğim onlara. Benim 6 yıldır hiç kimseden korkum yok. Ölümden dahi korkmuyorum yani.
Bizi ihraç edenler bilsinler ki haksızlığa, hukuksuzluğa, kanunsuzluğa imza attılar. Ben emniyetteki vermiş olduğum ifademde de aynen söyledim. Bu kanun hükmünde kararnamenin altında imzası bulunan bakanlar, başbakan ve cumhurbaşkanı hakkında suç duyurusunda bulunacağım. Bütün haklarımı gene geri alacağımı biliyorum. Ve Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandım. Sonuç olarak beraat aldım. Tabii bazı arkadaşlarımıza ceza verdiler. 6-3, 7-2, 10, 12 yıl, 15 yıl, ömür boyu müebbet. Tabii bu verilen cezaların hepsi de tek adam kararı olarak uygulanıyor şu anda. Yukarıdan yargıya yapılan baskılar sonucunda, yargı mensuplarına yapılan baskılar sonucunda, bakın bu cezayı bu kişiye uygulamazsanız yarın sizi de bu ceza vermediğiniz kişiyle birlikte sizi de alırız, cezaevine atarız korkusu. Bugün akşam çocuğunla belki uyuyabiliyorsun, sarılıp yatabiliyorsun ama yarın çocuğundan seni ayırırlar. Doğru bildiğine, gücünün yettiğine, aklının erdiğine inanmaktır hayat. Biz buna inanıyoruz, buna güveniyoruz.